Hepinize selamlar arkadaşlar. Leo Kemal Bebek kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bir sıralı maçla beraberiz. Tabii ki yine iki Türk ve bir sürü Avrupa oyuncusu.
Beni hiçbir şey engelleyemez. Ne ailem ne de kader.
Yani bu Avrupalı oyunculardan da ben gına geldim.
Düşman seçiyor.
Buraya niye geliyorsunuz? Gelmeyin arkadaşım. Şu sayılara bak. Maç sayılarına bak. Vallahi artık oyundan soğutmak için yeni yeni taktikler üretiyorlar. Adam Franco alıp Hanabi banlıyor. Nasıl bir sistem lan bu? Böyle saçmalık mı var artık ya oyunda? Yani ben oyunu oynasam mı oynamasam mı diye düşünmüyor değilim artık. Şu an bakacağız. Ama tankımızı da elinden aldı. yüz otuz dokuz maçı olan bir adam gidiyor. Tankı elinden alıyor.
Başlayalım.
Bu durumda biz ne yapacağız? Solo'ya güzel bir hero almamız lazım ki milleti de deli edebilelim.
En iyi ve tek arkadaşıdır.
E, durumda ne yapabiliriz? Martis alacağım. Martis. Martis'i de niye alıyorum? Bu da bir zevk uğruna alıyorum.
Benim dünya içinde
Martis genellikle zevk uğruna alınacak bir hero değildir. Yani benim maç sayıma bakacak olursan on üç maçım var. yedi sekiz beş gitmişim. üçte üç atmışım bir de. Bu durumda biz ne yapacağız? Tabii ki de bir dizayn yapmamız gerekiyor bu durumda. İlk önce şu profesyonel sistemden bir yardım alalım diyeceğim. Bir bakalım. altmış beş kazanma oranı iki yüz yirmi beş manatta orman ani hasar demiş. Bana ormancı olarak değil, şöyle daha güçlü bir şeyler lazım. Öldürme çılgınlığı, kan festivali ve çeviklik, hareket hızı demiş. O zaman e, bu arkadaşımızın olabilir.
Gördüğünüz bütün büyücüleri unutun.
Belki olabilir. Yani bunu kullanalım. Dur bakalım. İnfaz bizim işimize yarar mı? Acaba ben onu düşünüyorum.
Düşman kahraman seçiyor.
Belki fiske olur mu? Fiske fiske. Tercihim değildir ama rakibe göre bir bakalım. Alma şansımız olacak mı? Terizla. Annen. Şimdi bu da taşlaştır falan almıştır. İyice nanayı tutarız.
On yıl esaretin ardından nihayet.
Bakalım bu Martis'le oynayabilecek miyiz? Bu arada videoyu da izlediğiniz kadar arkadaşlar beğenip yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Çok fazla enerjim yok videolarda, farkındayım. Yani herkes gibi bağıra bağıra konuşamıyorum maalesef. E, konuşmamın sebebi de çok bellidir. Ben genellikle videoları istekliyimdir ama çok fazla da bunu yansıtmam. Ay, en azından bir bakalım bu rakibe karşı misilleme girmiş bir de it. Şimdi bu iki pire beraber oynayacakları malum. Teriza'ya da sürekli can verecekler. Change de bana sürekli baskına gelecek. İki tane Endonezya. Bakalım ne yapacağız bu takımla. Oyunu kazanma olasılığımız var mı yok mu bilmiyorum ama deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi deneyimlerimden yola çıkarak oynamaya çalışacağım. Şöyle hemen bir sıçramayla başlayacağım tabii ki de.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bazı karakterleri aldığımda altında bu yeteneklerin isimleri yazmıyor nedensizce.
Minyonlar doldu.
Ben onu da çözemiyorum. Lolita'yı aldığımda şu yeteneklerin altta isimleri yazmıyor. Bilenleriniz varsa bana bir bilgilendirici yazsın. Nereden açılıyor, nereden kapanıyor. Ben nereden yaptığımı da unuttum gerçi. Şimdi bakalım. Eğer Martis'le bu maçı çok güzel oynarsam kazanma ihtimalim var. Ma Terizla nerede? Öteki çalının orada. Selamun aleyküm.
Kim buna değer ki?
Bunun da can yenilemesi var. Aşırı can yenilemesi var bir de ya. Of of of. Adamı çok fena dövdü. Oo! Misillemeden dayak yedim ya. Vallahi billahi dayak yedim ya. Adam iki level'ı benden önce nasıl olduğunu da düşünemiyorum ya. Adamın başta zaten can çalma olasılığı yüksek. Baksana cesur hamleyle girmiş, bir de E P'sini sürekli yenile, yenileyebiliyor. Yani infaz atsam da pek bir işime yaramazdı o. Yani bu çocuğun çok fazla kaçacağı belli. Bak vurduğum hepsi çöpe gidiyor. Adam gene yeniliyor kendine. Hiç imkan yok. Tank mı kassam acaba? Pişlik yapıp tank da kasabilirim aslında bak. Bu da güzel bir taktik olabilir. Şimdi abi çok fazla vuruyor bu push. Ben seni şöyle keseyim en azından paramı alayım acı. Çünkü ben Avrupalı oyuncuya çok fazla güvenemiyorum. Maalesef ki güvenemiyorum. Ama tabii ki de bu itemi almam gerekiyor. Can yenileme özelliğimin olması lazım ki eşit olduğumuz anlaşılsın. Bu da çünkü zırh botu çıkmış. Yenileme özelliği çok fazla olacak. Change bak dediğim gibi geleceğini söylemiştim. Geldi harbiden de. Normal.
Bıçaklarım acıtmadan
Kaplumbağayı kaptırmasak var ya şaşırırdım ha. Bir gün şaşırmayacağım. Ben geçtim de şu ormana var ya. Yeteneği çok fazla ya. Aşırı vuruyor bu çocuğun yetenekleri. Şimdi bana geliyor da olabilir. Hop. Kestim. Ama ben bu çocuğa girersem ben dayak yiyeceğim. Evet yedik. Ben böyle kaçarım. Çünkü ben bu çocukla dalaştığım zaman dayak yiyeceğim belli. Ama en azından bu itemi bitirdiğim zaman belki bir şansımız olabilir. Hadi bakalım göreceğiz biz bu maçta. Şu an durum iki bir. iki kill de bende abi bak. iki kill de bende şu an. Ormancılarına kadar düşürdük şu an. Terizla'yı da bir kere düşürdük. Bu manyak can çalma çıkıyor. Bu aşırı benim için sıkıntı. Ben bu altına alabilir miyim bakalım. Çat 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 diye almamız lazım. Hop. Tertemiz alacağız. O Erkurt bir kez daha düştü.
Yemezler onu artık. Yemezler, yemezler. Şimdi Martis'in bende açık kalması pek iyi değil. Bak bilmiyorum karakteri. Çok fazla kombosuna da hakim değilim. Belki Terizla'yı siz rahat rahat kesebiliyorsunuzdur ama ben kesemiyorum. Bende böyle bir potansiyel yok maalesef.
Takım arkadaşın katledildi.
Yemem. Ulti atacak o çocuk, biliyorum çünkü.
Düşman katledildi.
Adam koridoru freeze diyor. Piçe bak. <laughs> Ultisini de bozdum fark ettiyseniz.
Düşman katledildi. Ulti kullanıma hazır.
Adamın derdi sadece bunu yapmakmış. Pek de bir şey yapamıyor gerçi. Tank kasacağım en sonunda, o olacak. beş dört durum. Ulti atacak. Manasını tüketmek benim işim.
Kim buna değer ki?
Ultisini de çektim. Manası falan da kalmadı bu çocuğun. Yani bir an fight yapabilecek bir durumda değil.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Bakayım orada da yok. Aşağıda bizimkilerin içinden geçmişler.
Takım arkadaşın katledildi.
Adamın canı kalmamış ya. Adam bir de bir kilo aldı üstüne. sıfır iki giden adama kill vermişler.
Artık düşman kalmadıysa huzur senin.
Tertemiz. Güzel, ne diyebilirim ki? Burayı da temizleyelim. Kule paraları bitti. Oradan kule parası alamadık. Ne yapalım? O zaman can yenileyeceğiz.
Beni kızdırmayacaktın.
bin üç yüz altın gerideyiz abi. Bir de bunu söyleyebiliyor musun?
Düşman katledildi.
Hop hop hop. Bu çocuk kesin bana şu an pusu kurmaya çalışıyor. İlk Martis'i düşürelim hesabından. Altına göre yapalım. Şu an iki bin sekiz yüz, adam üç bin dört yüz. Adam sürekli koridoru frizliyor abi.
Takımın bir kule yıktı.
Ben böyle de frizleyebiliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Yetenekleri de çöpe gidiyor. Benim için hiçbir problem değil. Ama Saber buraya gelmediği sürece bu herif kasacak. Bir de tank kasıyor çocuk. Ayaz mayaz kasıyor. Görüyorsun. Hemen ben de o zaman kemer kasacağım.
Tüm gezegende yürekli bir adam yok. Düşman seri katile bağladı.
Ya abicim ya şaka.
Takım arkadaşın katledildi.
Şaka gibi ya. Harbi şaka gibi ya. Böyle saçma bir hasar olamaz ya. Baksana ya, şunu atıyor. üç yüz vuruyor bir de ya. üç yüz bariyer kesiyor üstümden. Hasar yetmiyor, bir de bariyer kesiyor benden.
sıfır dört tank. Ne bekliyorum ki? Amblemi yok çocuğun. Amblemi olmayan adamın zaten bir şey yapmasının imkanı yoktur. Ayrıca bunları kim busluyor buraya? Hangi beyinsiz busluyorsa artık.
Katledildi.
Ne yapabilirim ki ben o Terizla'ya? Adam tank kasıyor hacı. Ben de tank kasacağım o zaman. Ne yapayım? Ben de tank kasacağım.
Artık düşman kalmadı.
Ya beni gören zaten <laughs> tahtalı köye kaçıyor direkt. A D C de buraya gelmiş. Bizim üçü de burada amına koyayım. Daha buraya gelecekler. Oh. Layla da buraya geldi. Oh. Oh. Layla hemen iki saniyede sikti belamı.
Kaplumbağayı
Öldük. Normal abi. Çok normal. <laughs> Yani yani baksana şu rakibe full türkü doşuyor. üç tane Avrupa'ya atıyor. Ondan sonra hadi oyun kazan bakayım diyor oyun bana. Nasıl kazanayım? Kazanamam ki. Oyunun hiç düzenle çalıştığını görmüyorum ben ya. Yani
Kuleniz yıkıldı.
parayı verip oynayan oyuncular beş Türk olup rakipte olur bak. Bunların hepsi şu an parayı verip oynayan kişiler. Ya da çok fazla oyun kaybetmiş kişiler. Beşini bir araya vermiş ki hadi tamam hadi kazanın siz de. Çok fazla oyun kaybetmişsiniz amına koyduklarım diyorlar. Sonra da oyun kazan. Hadi nasıl kazanayım ben şimdi? Hadi söyle. Nasıl yaklaşayım ben o çocuğa? Öyle bir de saldır diyor. Manyak mısın? Nesin be oğlum?
Düşman katledildi.
Çal çal oğlum çal. Benim kile nerede ihtiyacım olsun zaten. Benim niye kile ihtiyacım olsun? Ayrı bir şey. Ben de öyle bir şey istiyorum ki adamlardan. Orman nanaymış. dört iki gidiyor. Bizdeki üç dört gidiyor. Ne farkı var anam? Kasılamıyoruz ki üstüne bir de. Doğru oyuncu atmıyor ki oyun bize. Aksine Avrupa'da oyunda lig düşüp oran kasmaya çalışan ipnelerle oyun oynuyorum ben şu an. Bak görüyor musun? Neyimle dalacağım o çocuğa? Yeteneğim yok. Nasıl vuracağım o çocuğa? Adam zaten saniye başına yeniliyor kendini. Neyse aldım en azından da çocuğu. Kes anneni. Adamlar <laughs> bilenmiş anasını satayım. Alttan geliyorlar bir de bana alttan. Popol'un durumu ne? dört üç. Yine de kesilebiliyor.
Kuleniz saldırı altında.
Franco zaten bir işe yaramıyor. Bak sıfır altı. En son baktığında kaçtı? sıfır dörttü. Şimdi ne? sıfır altı. Yani pek bir işe yaramıyor. Çektiği de yok. Yani çekse ne yazar demek istiyorum. Yani burayı da yardılar.
Yıkıldı. İhtiyacım var.
Düşman lordu katletti.
Oh, zaten bizimkilerin kaplumbağa aldığını hiçbir zaman göremem. Göremememin sebebi ise zaten bellidir.
Düşman kana doymuyor.
Avrupa. Sözde e-spor dalında Avrupalı oyuncular kraldır derler. Ben de krallığı bırak vezirler anasını satayım, vezir. Satranç taşında vezir taşları vardır ya. Aynı onun gibi anasını satayım. Ya da piyon. Bak piyon da olabilir.
Düşman katledildi.
Al ben de tank kasayım. Bakalım ne yapacağız.
Katledildi.
Ya tam dört tane niteliksiz, bilgisi olmayan oyuncuları bana atıyor oyun. Sonra gel de oyun oyna.
Kuleniz saldırı altında. Altında gerideyiz.
Neyimle keseceğim acaba?
Kuleniz saldırı altında.
Ulti atacak.
Kuleniz yıkıldı.
Kestim.
Katletti.
Şöyle hemen buradan bir görüş. Burada yoklar. O zaman şuradan bir açmaya devam edelim. Zırhı çekiyoruz ama nereye kadar? Gene öldü.
Kendini aştı.
Adamlar bir arada dolaşıyor. Nasıl oynayacağım ki ben bunlara?
Geri çekil.
Bak. Hep bir aradalar.
Savaştığımı göstereceğim.
üç dört gidip bana ettiği laflara gel. Çok fazla gerçi önemsemem bana edilen lafları ama olsun. Ben de daşşak geçerim.
Düşman ezip geçiyor. Takım arkadaşın
Öl lan art. Oo!
ikide iki attı. Düşman katledildi.
Adamı da ölmüş adama can basıyor da. Bak. Yediğim hasara gel. Bizim takımda var mı? Tabii ki de yok. sıfır yedi olmuş. Şimdi bak birazdan sıfır sekiz olacak, izle. Adamın uk çektiği yok ki. Gerçi Layla'nın da çok bildiği yok. Baksana direkt ilk önce botu bitirmemiş. Bot almamış daha doğrusu. Direkt asın pençesi itemi almış. Yani bu tür insanlar zaten genellikle niteliksiz olarak adlandırılır. Oyunu şey yaptığı belli, bilmediği belli gerçi. Rakibe sallarlar bu yazdığı yazıları.
Altında.
Avrupalı oyunculardan çok fazla bir şey beklemeyeceksin zaten.
Buraya kadar.
Burada.
Gene kestik. Anneniz dur lan.
Kuleniz saldırı altında.
Kapattım yandan. Kim arıyorsa hala.
Düşman ikide iki attı.
Gene kestik. Annen. Ben kaçayım şuradan da. Bir dakika.
Düşman seri katile bağladı.
Ben yanlış işlem almışım. Ya arkadaş al, yanlış yanlış alıp duruyorum.
Tüm gezegende yürekli bir adam yok.
Hemen şunu alacakaranlık çıkacağım tabii ki de.
Kuleniz saldırı altında.
En klasik yöntemlerden bir tanesi. Kendilerini zeki zannettiler herhalde. Teriz dayı tank kasayım hesabı. E ben de tank kasacağım, hadi bakalım. Bey mi yaman, bey mi yaman anam.
Lordu
Change bile kesiyor. Saber imana geldi.
Beni kızdırmayacaktın. Aşura için.
Ölmedi gene. Gene ölmedi. Arkadaş gene fullledi adamların canını. Arkadaş ya.
Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı.
Yok abi ni-, şu niteliksiz oyuncuları bana atmakta oyun niye inatçı? Ben onu çözebilmiş değilim. Oyundaki hakikaten e, ne deniyor onun adına? Bizim Türkiye'yi temsil eden kişiler gerçekten Arap mı anam?
Kuleniz saldırı altında.
Büyük ihtimal Arap olsa gerek ki bu kadar saçma bir düzende oynatılıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah. Yok zaten oyunu kazanmamızın imkanı yoktu abi. İmkanı yoktu. İmkanı vermem.
Bozgun.
Bak gene yüzde doksan dokuz. O yıldız inatla gidecek demek istiyor. Nereye yapacağım hiçbir şey yok. Maalesef ki. sıfır dokuz bir tank. Endonezya. Sözde Endonezyalılar anasını satayım profesyonel oyuncu olurlardı. Ne profesyonel Allah için. Bakalım şöyle. <laughs> Ne bekliyorum ki anam. Ya şu Layla bile oyun kazandıysa oyun hakikaten boka sarmış. Diyeceğim hiçbir şey yok. Yani şöyle bir şey. Adamın oyunla alakası yok. Bak oyunla ciddi söylüyorum alakası yok. Bak Polonya, Zogova, No iki Franco ne alaka arkadaş? Bu da aynı. Yani bunlar oyuna girip ne, ne elde etmeye çalışıyor onu da çözebilmiş değilim. Bir insan niye bu kadar salak olabilir? Bak bak. Adama hediye gönderiyordu az kalsın.
Bak şimdi. Ah. Şimdi oyunun bana adaletinden birini söz edin. Misti'ye çıkmak üzereyim gene bana epik atıyor. Bak. Bu adamı bana niye atıyorsun şimdi? Yani bu adamın oyunla alakası zaten yok. Bak. Yok. Hiçbir zaman yok. Bak şöyle bak, açıp bakarsanız anlarsınız. Bak sürekli Avrupa, Avrupa, Avrupa. Bak görüyor musun? Avrupalılarla eşleşiyor burada. Sonra bak son üç maça geçelim. Gene Avrupa. Bak gene Avrupa. Buraya gelince mi anasını satayım V P N açıp buraya geliyorsun? Yani bu insanın da ne bileyim biraz zekası olur diyorum da zeka meka da yok. Hakikaten oyunda bir bozukluk var. Ben çözemiyorum ya da. Sıfır daha yeni hesap bak. Yeni hesap nasıl benimle eşleşiyor? Nedir bu? Bot. Yapay zeka gibi anasını satayım. Yani ben ellinci defa olacak bu maçın e, savaş özetini çekip göndereceğim. Ondan sonra da al, kaybettiğim yıldızı geri verecekler bana. Ve bunu da bir gün içerisinde yapıyorlar. Bir gün, bir gün. Ne, ne farkı var şimdi benim o yıldızı tekrar uğraşmamın? Bak sıfır daha yeni hesap. altı kostüm, yirmi bir kahraman, epic bir. Öyle diğer geri zekalıya da bakalım mı? Gel. Bak şimdi. Popolu değil mi? Bak. Ah. Bu da sıfır hesap. Yani bu çocukların bana düşme olasılığını da düşünmek istiyorum. Bak. Şu oranlar, şu maç sayıları. Bak Freya ile de yüz yirmi dört maç atıp otuz altı oran nasıl yaptıysam beynini siktiğim. Alakası yok. Gördün mü? Şimdi bakalım. Rakibe bakalım bak. Efsane dört. Yeni hesap. Ya dahasına bakmama gerek yok gerçi. Dahasına bakmama gerek yok. Bak. Dahasına bakmama gerek yok.
Selam üzerinize olsun.
Oyunun dengesi yarrak gibi anasını satayım. Bak o kadar diyorum. Yarrak gibi. Denge menge yok anasını satayım. Sen demek ki en üst lige iki yüz üç yüz puan yıldız kassan demek ki sana bu oyuncuları atacak. Ha bu oyuncuları bak.
Selam üzerinize olsun.
Yani her maç kazanmıyorum işte. Bak böyle insanlar denk düşüyor. Ben de böyle video çekiyorum. Ne yapayım? Yok. Maalesef ki yok. Yapacak bir şey de yok. Söyleyecek bir söz de yok. Neyse bu videoda bu şekilde olsun. Ne yapayım ya? Sonuçta gene bana salmadı bu beynini siktiğimin çocuğu. Neyine güvenip aldıysa yüz yirmi dört maçta Franco almakla. Denge yok işte oyunda. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyelim.